Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Yeni bir e, projemizle birlikteyiz. Bu projemizde bir shopping cart, basit bir uygulama yapacağız. Yine pratiklerimize devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi ilk olarak C T R L ve çift tırnakla açıyorum terminalimi. İsterseniz de buradan new terminalle açabilirsiniz. Ben kendi kullanıcımın altında bir klasör oluşturdum. Bütün projelerimi orada topluyorum. Siz de aynı şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi burada ilk yapacağım şey tabii ki C D deyip React Native klasörüme geçiş yapıyorum. Ve bu klasörümde N P X create expo app diyorum. Create expo app diyerek projeme isim veriyorum. Projemde shopping cart olsun. Shopping cart ismini veriyorum ve enter'a basarak projemin yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Proje dosyalarım yükleniyor. Evet, yüklendi. Şu anda ben C D diyerek Shopping Cart'a şu şekilde Shopping Cart uygulamama geçebilirim. İstersen de burada code nokta diyerek yeni bir pencerede açıp burayı kapatabiliyorum arkadaşlar. Şu şekilde kapatabilirim. Ee, şimdi bu kısımda gördüğünüz gibi bizim, e, proje dosyalarımız geldi. Ben burada yeni bir klasör oluşturmak istiyorum ve buraya app diyorum. App dedikten sonra iki tane klasörüm olacak. Biri components, komponentlerimizi koyacağımız components klasörümüz. Yine app içerisinde imajlarımı, resimlerimi koyacağım. I M G klasörümü oluşturdum. Bu işlem bittikten sonra size de paylaşacağım. Şurada, e, benim resimlerim var. Bunları kopyaladım. Şu şekilde kopyalıyorum. Ve kopyaladıktan sonra geliyorum projeme. Buraya yapıştırabilirim direkt ya da File Explorer deyip şu imajın içerisine yapıştırabilirsiniz arkadaşlar resimleri. Resimlerimiz de gelmiş oldu. E, bu noktadan sonra Şurada app nokta J S dosyam var. Zaten standart olarak şu şekilde geliyor biliyorsunuz projeyi açtığınızda. Ben ilk olarak başlayacağım nokta komponent oluşturarak, yani şurada app'in altında components'in altında bir header oluşturacağız ilk olarak. Header nokta javascript dosyası J S diyerek oluşturuyorum. Burada e, R C C diyebilirsiniz. Class component oluşturacaktır size. Ya da şunu yapabiliriz. Bakalım R N C dediğimde bakın script e, style'lerle beraber oluşturabiliyor. E, text style sheet'i ve view'u e, otomatik zaten atacaktır. Şimdi ben şu text'i siliyorum. E, oluşturmaya başlıyorum. Header'ı zaten getirdi yukarıya. Render kısmından sonra e, şu view'un altına bir imaj getireceğim. İmaj kullanacağım için de buraya imaj kullanacağımı import ediyorum. E, ardından gelip view'da bir style'ımızı oluşturalım. Burada bir style'ım olacak. Style'ımdan sonra geliyorum bu kısmı. E, style kısmında styles header diyorum. Styles header dedim arkadaşlar bu şekilde. Bir misafirimiz için özür dileriz. Şimdi e, bu kısımda e, ben header dedim ama şurada e, obje şeklinde bunu vermem gerekiyor. Header'ımı şu şekilde açıyorum ve buraya ben C S S'lerimi yazacağım söylüyorum ilk aşamada. Devam edelim biz. E, başka ne yapacağız? Şurada gördüğünüz gibi return var ve view'un içerisine bir imaj komponenti yapılandıracağım. İmaj diyorum. Tek olarak kapatıyorum ve property'lerimi yazacağım. Benim kaynağım neresi olacak? Require deyip az önce koyduğumuz resimlerden seçeceğim. Ve şu şekilde tırnaklar içerisinde ana dizinden gel diyorum. I M G klasörüm var. Şöyle geri gidelim. Ve burada I M G bir nokta P N G olan resmi almak istiyorum. Tabi bu e, resmime ait de bir tabii ki e, burada bir stilim olacak. Style diyorum. Ve stilimi de styles nokta logo olarak yapılandıracağım söylüyorum. Şurası bittikten sonra bir de logo stilim olacak. Onu da JavaScript property olarak şuraya obje olarak vereceğim. Peki e, ne olsun, şu imajımız geldi e, arayüzümüze. Onun altına da bir text yerleştirebiliriz. Bu şekilde text deyip buna da tabii bir style, stil vereceğim. Stilimi veriyorum. Bunu da styles deyip Ne olacak? Title olacak bu da. Şöyle title verelim. Ve buraya diyelim ki Zeki Software Akademi diyebilirim. Evet, ne oldu? Ben bir de title e, stilimin olacağını söylüyorum. Title'ı da aynı şekilde şuraya verebilirsiniz. Kaydediyorum. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Benim bir komponentim var artık. Bunu app nokta J S'e nasıl veriyorsunuz? Import'a gelip import diyorum. Ve import'tan sonra e, yapacağım işlem komponent dosyamın adı zaten app'in altında, components'in altında header vereceğini söylüyor. Şurayı siliyorum şu şekilde. Ve buraya komponentimi veriyorum. Header buraya geleceğini söyledim. Peki e, bunu nasıl gönderiyorduk cihazımıza? Öncelikle Android Studio'yu açıyorum. Ve oradan e, benim daha önce yüklediğim Virtual Device'lerden, sanal cihazlardan biriyle kullanacağım. üç noktaya bastım. Virtual Device Manager dedim. Ve buradan Pixel ikiyi başlattım. Geldi cihazım. Şöyle bakalım başlatsın. Tam başlattı. İndiriyorum burayı. Şurayı da indirebiliriz. Yine her zaman gibi sizin rahat görmeniz için şuradan almaya çalışacağım ama şu şekilde şu kadarlık bir alanı kaplasın ve benim cihazım da burada kalabilir. Şu şekilde alıp şunu şunu genişletebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde genişletebilirim. Ee, şimdi çalıştırdığımda e, bu cihazımı, kodlarımı göndermeye çalışacağım. Çalıştırıyorum burayı. Ee, ne yapacağım? C T R L çift tırnağa basıyorum. Ve bu kısımda kodlarımı göndereceğim e, cihazıma. Onun komutu neydi? N P X expo start diyeceğim. Enter'a bastığımda halihazırdaki kodlarımı cihazıma göndermeye çalışıyorum arkadaşlar. E, log geldiğinde ne yapacağımı soruyor. Ben de A'ya basarsam Android'e göndereceği belli. Ve Android cihazıma kodlarımı gönderiyorum ilk aşamada. Build işlemimiz bittikten sonra logomuzun gelip gelmediğini, nasıl geldiğini göreceğiz. E, hata almayız büyük ihtimalle. E, logomuzu görüp ona göre C S S'lerimizi yapılandıralım.
Evet, burada bir e, property text e, doesn't exist demiş. Bakalım. E, text diye bir şey yok. Kullanmamışsın diyor burada. Neden var? Bunu da kaldırıp kaydediyorum projemi. Status bar e, diyebilir. Şu status bar'ı kaldıralım. Şu şekilde kaydedelim. Şöyle aşağı iniyorum. E, property text diyor hala. Bakalım şu şekilde. E, text'imiz evet. Şurada yanlışlığımız var. Şurayı text diyorum. Tekrar kaydediyorum. Tekrar build ediyor projemi. Evet, bu şekilde kötü bir görüntüm var. Tabii C S S'lerimiz yok. Header'da C S S'lerime geldim. Ve header'da ne yapabilirim? Ben buraya bir e, seksen yükseklik vereyim. Header'da ne var arkadaşlar? Bakın, header'a geldiğimde yani şu e, style header neresi? Benim e, komple view'um arkadaşlar. Dönen hepsi. Ben buraya bir yükseklik vereceğim. Tam olarak şu kısım. Hemen bir kalemle işaretlemek istiyorum size. Arkadaşlar, şu bütün benim şu anki tasarımım header'da. Yani şu C S S'te. Ne yazacaksam kodlarımı o şekilde bir stil alacak. Şimdi bir yükseklikle başlayalım. Ee, yükseklik diyorum seksen. Kaydettim. Ee, şu şekilde aldım. Ee, yukarı margin yapabilirim. Margin top yapabilirim bu kısımda. Margin top diyorum. Ve margin top'a da bir yirmi verdim. Tekrar kaydettim. Evet, biraz daha aşağı aldım. Ee, devam ediyorum C S S'lerime. Arka plan rengimi şöyle background color diyelim. Buna da tırnak içerisinde şöyle F F F diyelim. Arka plan rengi oldu bu da. Ee, şimdi flex'leri kullanalım arkadaşlar yerleşim için. Flex direction'ı row düşüneceğim ben. Şu şekilde row düşünüyorum. Kaydediyorum. Adım adım görmenizi istiyorum bakın. Row olarak geldi. Ee, daha sonra align items'ı center yapıyorum.
Evet, align items, yani iki tane item'ı bu şekilde yerleştirdiğim, büyüklükler çok olduğu için tam bir görünüm elde edemedim. E, Justify content tabii ki eksik. Justify content'ime de center dediğimde ne değişiklik var? Herhangi bir değişikliğim olmadı. E, padding veriyorum. Yine bir yirmi. Daha sonra e, bir dimensions kullanacağım burada. Onu şöyle kullanalım. E, border vereyim ben. Border e, bottom width vereceğim. Border bottom width'e geliyorum. Border bottom width'i dört veriyorum. E, border bottom color'ımı da şu şekilde D S C C C verdim. Görüntümde bir değişiklik var mı? Şuraya bir çizgi attım ama şu tabi görünüm nerede benim? Bakın logom. Logom nerede? Tabii ki şurada. İmajımı, yani şurası arkadaşlar tam olarak. Şurayı sileceğim. Benim şuradaki imajım, yani şu gördüğünüz resmim, daha C S S yok. Nerede o da? Burada. İmajımın içerisinde bir stilim var. Bununla alakalı ayarlamaları yapmaya çalışacağım. Ee, orada da tabii yüksekliklerimi ayarlayacağım tahmin edeceğiniz gibi. Geliyorum logoya. Diyorum ki yüksekliğimi bir kırka getir. Width kırk diyelim. Daha sonra e, height diyorum. Genişlik kırk, yükseklik de kırk olsun. Bu durumda nasıl bir görüntüm var? Gördüğünüz gibi e, güzel bir görüntü sağladım şu an için. Ve margin top diyorum. Marginime de yirmi verdiğim takdirde evet, şöyle bir görüntüm oldu. Tabii e, şu çizgimi koydum, logomu koydum oraya ama e, şu anda benim title dediğim, bakın onu da kalemle göstermek isterim. Şurada benim title'ım neresi? E, yani şu title dediğim konu, yani şurası, şu resim, e, şu yazı. Neresi arkadaşlar? Şu text'in içerisine yazdığım Zeki Software Akademi burası. Ve bunun stili buradan geliyor. Title. Peki ben stil verdim buraya. Vermedim arkadaşlar. Hemen onu oluşturalım. Şu title kısmına ne verebilirim? Tabii bir marginimi yapabilirim. Margin top diyerek margin top'a gelip yirmi verdim. Ee, daha sonra left'te de, margin left'te de on değerini e, uyabilir gibime geliyor. Bakalım şimdi yazımıza. Bakın margin top ve margin left'ten e, yaptıktan sonra problem biraz daha azaldı.
Tabi burada bir renk verebilirim title'a. O da şu şekilde diyez sıfır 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 olabilir. Color'dan sonra font weight bold yapıyorum. Yani çoğunlukla bildiğimiz C S S özellikleri. Ve font size'ımı da font size'ımı da bu şekilde on üç verdiğimde son görüntüm bu şekilde tatlı bir görüntü elde ettik arkadaşlar. Şöyle göreceğiniz gibi. Peki başka ne yapabilirim ben burada? Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Siz bunu ekrana yaymak istediğinizde, yani tam şu kısım, yani şu yanaşsın, şu da yanaşsın. E, bunu nasıl yapıyorum ekranıma göre, bu telefonun ekranına göre? Dimensions'ı kullanıyorum arkadaşlar. Geliyorum buraya. Dimensions'ı import'a ekliyorum. Ve aşağı inip e, onun ekran genişliğinde olmasını sağlamak için e, nerede yapacağım ben bunu? Tabii ki header'da yapacağım. Header'a bakıyorum nereyi kapsıyor? Hepsini kapsıyor arkadaşlar. Bakın hepsini kapsayacağım ben. Alt çizgiyi de, title'ı da, logoyu da. O yüzden geliyorum. Header'da bir width veriyorum padding'ten sonra. Fark etmez o. Width diyorum ve buraya gidiyorum ki dimensions getir, get. E ne yapacak? Window, yani cihazımın ekranının kadar width, genişlik ver diyorum buraya. Virgülüm koyduktan sonra gördüğünüz gibi çizgiyi tam ortaladı. Bu şekilde görüntümü sağlamış oldum. Header kısmında da. Tabii ki bunu ben ortaladım, center yaptığım için center'da duracak. Ama bunlar boşluk olduğu için tamamen kapladım bu şekilde. Ee, ilk tasarımımızda e, işte bu logomuzun koyulması ve bunların hizalanmasını gördük. Bir sonraki dersimizde Shopping Cart e, uygulamamıza devam ediyor olacağız. Herkese teşekkür ediyorum.